Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Oğlak burcunun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun var olun arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenerek, küçük de olsa birer yorum yaparak ee, bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yani bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni butonu var arkadaşlar. Siz benim videomu beğendiğiniz zaman benim videomun öne çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu da benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Evet şöyle şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, burada gördüğüm ilk çok fazla kafanızı karışık görüyorum. Çok fazla karışıklık var kafanızda. Sanki bir sorundan bir soruna, bir sorundan bir soruna geçer gibisiniz. Çok fazla koşuşturma, çok fazla da kafada karışıklık var. Yani o kadar ki belki elinize bir bardak alıp mutfağa gittiğinizde. O barda tezgah koymak yerine belki dolabın içine koyuyorsunuz. Yani o kadar kafanız karışık. Yani yeme tuz yerine şeker atabilirsin. Kafa böyle bir konuya çok fazla takmışsın kafanı. Yani böyle aşağı koyuyorsun almıyor, yukarı koyuyorsun da olmuyor. Bir türlü bir çözümleme bulamıyorsun ama bir karar vermen gerekiyor. Yani buradaki gördüğüm böyle iki yol ayrım var. Bir karar vazgeçemediğim biri var. Bir de hayatın var. Bu vazgeçemediğin insanla ilgili büyük bir karar vereceksin. Yani bu çok yakın zamanda e, ne yapacağına gerçekten e, böyle hani e, oturup benim karar vermem. Bu bunun eni ne sonu ne. Belki bu eşiniz, belki sevdiğiniz, belki evladınız bilemiyorum. Ama burada iki yol ayrım var. Yani kendi hayatın ve onun hayatı. Burada bir karar vermen gerekiyor. Yani bu karar vermediğin sürece bu kafa karışıklığı inanılmaz şekilde devam edecek. Dediğim gibi yani yeme e, şey tuz yerine şeker koyarsın bu derece. Ben genel bakıyorum eğer ki beni izleyen bir erkek izleyicim de varsa onun da kafasına bu şekilde takılmış. Yani böyle e, trafikten falan giderken dikkat etsin. Kafası çok fazla dalıyor bugünlerde bunu söyleyebilirim. Evet e, sevgili arkadaşlarım bakın burada bir e, nasıl söyleyeyim bir kız çocuğu var. Kız çocuğu güzel haberdir. Müjdeli haberdir. Ama bakın kız çocuğunun arkasında da iki tane yine bebek var. Yani ikili bir vakitte sevincen bir haber alacaksın. Bu maddiyatınla da ilgili olabilir, maneviyatınla da ilgili olabilir. Evet dostlarım burada kendini çok yalnız hisseden birisi var. Gerçekten kocaman bir alan ve kocaman da bir yalnızlık. Etrafında böyle belki çocukları var, belki işi var bilmiyorum, belki arkadaşları var ama ...nedense... E, ...böyle bir şey hırs yapmış ya... ...kendini yalnız hissediyor bu hırsta... ...belki gerçekten evin içinde yalnız birini hissediyorum... ...şu anda bilemiyorum ama... E, ...yani... ...çevresindeki insanlardan... ...ya uzaklaşmaya çalışıyor... ...ya sessiz e, bir alan yaratmaya çalışıyor... ...ama... ...burada pişmanlıkları çok fazla. Üste doğru böyle kancalı kancalı şeyler çıkıyor. Yani burada pişmanlıkları çok fazla. Ve hala da aynı hataları yaptığını düşünüyor. Hala da yani belki yaptığı fedakarlıklar, belki maddi anlamda yardımlar... ...belki maddi anlamda kayıpları, belki işiyle ilgili tam oturtamadığı yerine bir şeyler bilemiyorum ama... Burada çok fazla kendini yorgun hissediyor ve herkes için uğraşmaktan belki, herkes için çabalamaktan orada kendini yalnız hissediyor. Yani sanki seni böyle şöyle söyleyeyim, bir yılbaşı ağacı vardır ya, hani böyle her dalında da böyle renkli renkli şeyler vardır. Sanki seni öyle görüyorlar ama bu yılbaşı ağacının o renkli şeylerini paraya dönüştürelim, Hı? Yani paraya dönüştürelim. Yani senin her dalından birisi faydalanmaya çalışıyor. Bunun farkına vermen gerekiyor artık. Yani sen sanki. Ee, çok merak ediyorum. Verici olmasan, ben bunu hissediyorum. Nasıl hissediyorsun abla deme bilmiyorum. Ama sen verici olmasan acaba çok merak ediyorum. O eve girip de o yılbaşı ağacının başına toplanırlar mı? Çok merak ediyorum. O yılbaşı ağacı da sensin. O sen böyle ışıkların yandığı sürece o ışıkları bir söndür bakayım. Ne yapacaklar? Çok merak ettim bak. Bak şimdi gerçekten merak Ne olacağını ben biliyorum da. Neyse. Neyse. Evet sevgili dostlarım burada bir yüzük var arkadaşlar. Çok yakın zamanda bir evlenme teklifi alabilirsiniz ama bu yüzük dipten yukarı bir yoldan geliyor. Geçmişle ilgili tekrardan bir başlangıcınız olabilir. Geçmişle ilgili bir başlangıç olabilir. Burada e, bu yüzük bana dipten geldiği için söylüyorum. Tekrardan geri bir e, ilişki başlayabilir. Ee, nasıl söyleyeyim size yani geçmişten gelen ama e, şunu da söyleyeyim üstte sıkıntılar var. Bak geçmişten gelen biri ise yeni değilse bakın yeni ise sorun yok. Ama geçmişten gelen biri ise bu bununla ilgili verdiğini alamayacaksın. Verdiğini alamayacaksın. Yani şöyle sevgini mi veriyor? Karşılığını bulamıyorsun. Onun bir lafında bir sözünde küçük bir gülümes, gülümsemesinde e, kendince böyle mutluluk arıyorsun ama verdiğini e, alamıyorsun yani bununla uğraşmak gerçekten ister misin çok merak ettim şimdi yani ama yeni bir aşksa bu geçmişten ben geçmişten görme geçmişten dersen ben 5 e, yıllık döngüden bahsediyorum ama senin bu 5 haftalık yeni başlamış bir ilişkinse bunları benim söylediklerim baz alma. Bu yeni bir ilişki ama 5 yıl 10 yıl 15 yıl öncesine dönersen burada sorun yaşayacaksın. Yani burada yaşanabilecek bir sorun var. Zaten bunu çok yakın zamanda da kendini gösterecek bu sorun. Merak etme. Nasıl göreceğim dersen göreceksin. Hiç merak etme. O kendini gösterecek. Evet sevgili dostlarım bakın burada bir iki üç tane ayrı temiz alan var. Sen üç tane ya borcunu temizleyeceksin ya üçlü bir vakitte bir aydınlanma almak istediğin bir şey. Bir ev mi almak istiyorsun, araba almak istiyorsun, bir iki mi yapmak istiyorsun. Bu üç aydınlık pencere sana bunu öngörüyor sevgili dostlarım. Yani e, belki bir iş yaparken üç iş yapacaksın. Ya abla nasıl yapacağız? Vallahi yapabilirsin. Yani ben, ben, bunu söylüyorsam vardır bir hikmeti. Ben de bilmiyorum ama yani böyle üç alan açılıyor. Üç temiz alan açılıyor sevgili arkadaşlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım burada anne tarafıyla kendinizin anne tarafıyla birazcık böyle sağlık sorunlarıyla falan uğraşabilirsiniz. Belki kardeşlerle ilgili böyle e, sizinle ilgili değil de onların arasında olan bir sorunla matap olabilirsiniz. Yani arabuluculuk ne bileyim ben işte maldı, mülktü, mirastı hep vermişsin vermişsin ya. Yani böyle tekrardan e, seni bir aktif vaziyete getirebilirler sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım şimdi tabağımıza bakalım. Evet şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Evet burada birinin arkasını dönüyor. Arkanı dönüyorsun bak. Ben diyeyim ki... ...birli vakit, sendeki üçlü vakit... ...bir kişiye böyle bir ders veriyorsun... ...arkanı dönüyorsun ama... E, ...o kişi senden vazgeçer mi? Hayır... ...vazgeçmeyecek. Sen arkanı dönsen de... ...bu sefer o peşinden gelecek. Yani burada... Ee, senden vazgeçmeyecek. Evet, burada da bir zeytin dalı var arkadaşlar. Burada birini affetmenle ilgili bir baskı yapılabilir sana. Bak, bu akrabalardan biri yakın değil. Affetmenle ilgili bir baskı yapılabilir. Birileri baskı yapacak sana akrabalar. Belki eşini affedecek. Belki kardeşini affedecek. Belki dayını affedecek. Yani burada belki arkadaşını affedecek. Bilmiyorum. Burada aklına girmeye çalışıyorlar. Tabii ki en iyisini sen bilirsin. Evet sevgili dostlarım, burada bakın sadece bir kurt başı çıktı arkadaşlar. Sadece kurt başı çıktığı zaman bildiğiniz var ya hani köpekten diğer kurt. Sadece o çıktığı zaman e, komple hepsi çıksa bir de köpek çıksa ben orada derim ki bir e, dikkat et. Ama burada sadece kurt başı çıkmış ve önünde de iki tane para duruyor. Sen kendi gücünle e, ayakta duracaksın. Şöyle e, yani Burdun ensesi niye kalındır? Kendi işini kendi gördüğün için. Bazı işlerini birilerine vermiş olabilirsin ama kendin ön plana geçerek bu işlerini kendin halledeceksin. Yani burada bir güçlenme yaşayacaksın anladın mı? Bir kuvvetlenme yaşayacaksın. Yalnız çok fazla nazara göze geliyorsun. Bak burada böyle patlak patlak gözler var. Seni çekemeyen birileri var. Yani uzaktan konuşuyorlar. Enerjini düşürebilirler. Kendini bol bol oku derim. Bir de yolunuz var. Yani çok kısa sürede böyle bir haftalığına, üç günlüğüne, bir aylığına bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.